Evet, bugün sizler için ne yapıyorum? Saç kavurma, et saç kavurması yapıyoruz. Harika sunumu, harika lezzetiyle saç kavurma yapıyorum. Benim böyle bir sacım var. Siz de böyle bir sac alırsanız daha güzel olur. Tencerede yapabilirsiniz ama bunun sunum, sunumu ve pişmesi daha lezzetli oluyor. Daha küçüğü ve daha büyüğü de olabiliyor saçların. Böyle bir saç almanızı tavsiye ederim eğer yoksa. Bir kilo etimiz var. Etten yağlarını seçtim ben. Dilerseniz yağlı sevmiyorsanız saç, saç kavurmada da yağ kullanmayabilirsiniz. Bu şekilde bu yağlarını ayırdım ben etimin. Koyun eti benimki bir kilo kadar. Dana eti de kullanabilirsiniz. üç dört domates dilimledim. bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon ve dileğe göre tuz, dört yemek kaşığı sıvı yağ ve biberimiz var. Şimdi bunun pişirimine geçelim. Evet, önce sacımızda yağlarımızı eritelim. Bir, bir, üzerine sıvı yağımızı koyalım. Bunlar iyice kızarana kadar. Dilerseniz yağlı sevmiyorsanız burasını kullanmayabilirsiniz. Direkt yağla et kavurmaya başlayabilirsiniz. Şimdi yağlarımız kızarana kadar kavuralım. Evet, gördüğünüz gibi yağlarımız çok güzel bir şekilde kızardı. Bu demek oluyor ki bu renk değiştirdiğine göre bunlar oldu. Şimdi bunun etimizi ilave edelim üzerine. Benim koyun eti dediğim gibi. Her yerine yağ gelecek şekilde karıştıralım. Koyun eti olduğu için daha çabuk piştiği için biraz daha yağlı oluyor koyun eti. Siz dana eti de kullanabilirsiniz dediğim gibi. Sadece sıvı yağla, kendi yağı olmadan da yapabilirsiniz ama böyle harika bir lezzet oluyor. Şimdi bunu kendi halinde pişmesi için altı en kısık derecede şu şekilde bir araya toplayalım. Uygun bir tencere kapağıyla ağzını kapatalım. Yavaş yavaş pişmesini bekleyelim. Evet, etimizi bir araya toparladık. Bu şekilde gördüğünüz gibi tenceremizin kapağını kapattık. Uygun bir tencerede. Saç çünkü büyük olduğu için kapak bulması zor olur. Büyük bir tencere kapağıyla. Etimiz bu şekilde sulandı gördüğünüz gibi. Ağzını kapattığımız için kendi suyunda pişmeye devam ediyor bu. Koyun eti olduğu için, şimdi ben bunu kapatacağım suyunu çekene kadar. Koyun eti olduğu için kendi suyunda pişebiliyor. Yalnız dan-, dana eti tercih edebilirsiniz, ederseniz pişmeye yakın, çok değil, sadece yarım çay bardağı su ilave ederseniz daha güzel pişer. Ama koyun eti olduğu için ben gö-, gerek duymuyorum ama siz dana eti biraz daha sert olduğu için yarım çay bardağı su ilave edebilirsiniz. Şimdi pişirimine devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi etin suyunu çekti bu şekilde, yağıyla kaldı. Yağı şu anda kavruluyor. Bu daha kızarana kadar bir on beş dakika daha kavrulacak. Nereden baksanız yarım saat kırk dakika pişmesi lazım. Şimdi bunun pişimine yakın baharatlarını şöyle ilave edelim tuzuyla beraber. Baharatlarını iyice içine alsın. Bu şekilde bir tur karıştıralım. Göreceksiniz ki sunumuyla, tadıyla harika bir lezzet olacak. Şimdi biraz daha pişimine devam edelim. Evet, baharatlarımızı ilave ederken şimdi bir taraftan domateslerimizi etrafına döşeceğiz bu şekilde. Çok güzel sunum, çok güzel lezzet oluyor. Sanki bir mangal tadında. Bu şekilde bunları yapalım. Bir domates, bir biber. Biberleri ortadan bölüyoruz böyle yaparsak. Neden? Çünkü sunum, tat, domatesler etrafında pişiyor. Çok güzel bir saç kavurmamız olacak. Evet, domateslerimizi döşedik. Şimdi baharatlarımızı ilave ettik. Şimdi kapağını açalım. Suyunu çekmiş olan etlerimizi şöyle bir yayalım. Bir beş dakikada suyunu iyice çekerip kızarana kadar bir böyle pişirelim. Sonra ocağımızın altını kapatalım. Evet, şimdi pişti. Şimdi ocağımızın altını kapatalım. Evet, gördüğünüz gibi harika sunum, harika lezzetiyle saç kavurmamız hazır. Etrafındaki domatesler buharıyla pişti. Çok güzel bir lezzet oldu. Evet, siz de bunu denemenizi tavsiye ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.